Ya da imparatorluklarda deli lakaplı bir kral mutlaka vardır. Bizim de meşhur bir deli İbrahim'imiz var. Üstelik de boncuklu. Padişah İbrahim'e deli lakabı yaptığı alışılmamış davranışlardan dolayı verilmişti. Gerçi çocukluğundan itibaren çevresindeki herkesin boğdurulup öldürüldüğü ve kendisinin de her an boğdurulmak üzere hapis tutulduğu hissi ona bu delilik sıfatının yakıştırılmasında çok etkili olmuştur. Takvimler bin altı yüz kırk sekiz yıllarını gösterdiğinde Deli İbrahim hala padişahtı ve bir sürü de sorunlarla uğraşmaktaydı. Bir yandan savaşlarda toprak kaybederken ekonomide de para sürekli değerini kaybetmeyi sürdürüyordu. Bunlar da yetmiyormuş gibi iç isyanlar da iyice bezdirmişti Deli İbrahim'i. O zamana kadar hazinede çok sorun olmamasına rağmen güzel günlerin sonuna gelinmişti sanki. Hazine tam takır ve vergiler de toplanamıyordu. Yeniçerilerin paraları verilemiyor. Bu yüzden devletin her kademesindeki görevliler, beylerbeyi, valiler, kadılar katında haraç ve rüşvet almış başını gidiyordu. Ancak yine de müsriflikten vazgeçmiyorlardı. O yılların modası samur kürkler. İbrahim'in en sevdiği kürklerdendi. Odasının tüm duvarlarını samur kürklerle donatmıştı. En sevdiği kedilerine samur kürkten kıyafetler giydiriyordu. İbrahim lüks düşkünlüğünün yanı sıra kadınlara olan aşırı ilgisiyle de biliniyordu. Sarayda tombul kadınlara merak salmış, bu isteğini Anadolu'daki valilere kadar duyurmuştu. Söylentilere göre İbşir Mustafa Paşa'nın eşi Perihan Hanım'ın güzelliği ve fiziksel cazibesi saraya kadar ulaşmış, padişahın dikkatini çekmişti. Dersaadet'te ahval böyleyken Sivas valisinde para vardı. Üstelik o tarihteki bir uygulamaya göre valiler padişahına harçlık gönderirlerdi. Bu yüzden Sivas'a gelen bir saray memurunun verdiği bilgiye dayanarak İbrahim Sivas valisi Varvar Ali Paşa'dan otuz bin kuruş harçlık ister. Aslında dediğimiz gibi bu sıradan bir istek değil, bir yükümlülüktü. Fakat vali beklenen cevap yerine padişahın hiç hoşuna gitmeyen şu cevabı verdi. Sivas'ın tek kuruşu yok. Bu parayı nereden vereyim? Yol keserek halkın malını mı soyayım? Deli İbrahim deliliğine yakışır bir hareketle normal davranmayarak bunu sorun etmez. Ama başka bir şey yapar. Sultan İbrahim, Varvar Ali Paşa'dan Abhaz İbşir Paşa'nın güzelliği dillere destan olan karısı Perihan'ı kendisine getirmesini ister. Paşa'ya haber gönderir. İbşir'in avradı tez bana gönderile diye ferman çıkartmıştır. Buradaki asıl amaç Varvar Ali Paşa ile İbşir Paşa'yı birbirine düşürerek Varvar Ali Paşa'yı cezalandırmak istemesidir. Ancak bu kez delirme sırası Varvar Ali Paşa'ya gelmiştir. Buna da isyan eder ve İbrahim'e haber gönderir. Bre ben pezevenk miyim? Bir Müslüman Adem'in nikahlı avradını elinden alıp padişah bile olsa bir başka herife nasıl veririm der. Varvar Ali Paşa'nın lakabı Sivas valisi iken sahip olduğu varlıktan dolayı değil, Bosna'nın Dalmaçya kıyılarındaki Prozna kasabasının Varvar köyünde doğduğundan dolayıdır. Varvar Ali Paşa Osmanlı'nın genel ahvalinden memnun değildi. Bu yüzden İstanbul'a bir orduyla yürüyüp ortalığı düzeltme arzusu içindeydi.
Sürekli atarlı davranmasının asıl sebebi buydu. Çünkü imparatorluğu padişahın değil, avratlarının yönettiğini düşünüyordu. Bunu düzeltmek istiyordu. Bu yüzden ordusunu toplayıp isyan etti. İstekleri Varvar Ali Paşa tarafından sürekli reddedilen İbrahim artık dayanamıyordu. Varvar Ali Paşa'nın kellesini aldırmak için emir verdi. Bu emri Anadolu'da en güvendiği komutan olan İbşir Paşa'ya verdi. İbşir Paşa eşine göz koyduğu komutandı. İbşir Paşa kendisinin eşini vermek istemeyen Varvar Ali Paşa'nın kellesini almak üzere Sivas'a hareket etti. İbşir Paşa, isyankar Varvar Ali Paşa'yı ani bir baskınla kıstırdı. Tokat dolaylarında yakaladı. İbşir Paşa, asi Varvar Ali Paşa'yı cellada teslim edecekken Ali Paşa'nın şu sözleri yankılandı. Ulan ben senin avradının ırzını korumak için isyan etmiştim. Senin gibi herifi benim üzerime musallat etmelerinin sebebi budur, bilmez misin? Beni Allah'ın emrine karşı çıkmayıp da namusunu koruduğum için mi katledeceksin pezevenk? Padişah fermanını kendi onurundan ve gururundan üstün gören İbşir Paşa bu söze karşı biraz bozulsa da Varvar Ali Paşa'nın canını oracıkta aldı. Kellesini İstanbul'a Deli İbrahim'e gönderdi. İddialara göre bu olaydan sonra Perihan Hanım saraya gönderildi ve padişahın haremine alındı. İşbir Mustafa Paşa, Varvar Ali Paşa'yı ortadan kaldırarak sadrazamlık yolunda önemli bir engeli aşmış oldu. yirmi sekiz Ekim bin altı yüz elli dörtte sadrazamlık makamına oturdu. Ancak bu görev yalnızca altı ay on dört gün sürdü. on bir Mayıs bin altı yüz elli beşte Topkapı Sarayı'nda düzenlenen bir toplantı sonrası saray entrikaları ve muhaliflerinin baskısıyla idam edildi. Perihan Hanım'ın akıbeti ise belirsizliğini koruyor. Bazı kaynaklar onun sarayda kaldığını, bazıları ise babasının evine döndüğünü öne sürüyor. Halk arasında İşbir'e duyulan öfke hiç dinmedi. Deyyus-u Ekber lakabı onun namusunu ve şerefini makam uğruna sattığına inananlar tarafından yakıştırıldı. Sultan İbrahim ise bu olaydan, Varvar Ali Paşa'nın infazından kısa süre sonra on sekiz Ağustos bin altı yüz kırk sekizde tahttan indirilip boğduruldu. İşbir'in ismi tarihte Deyyus-u Ekber, en büyük pezevenk olarak kaldı.